bir ve iki birazdan belirlenecek. Esu takımı ve Guar takımı mücadele edecekler birincilik için ve ikincilik için. Ateş takımı ve e, BÖRÜ takımı da üçüncülük için.
Başlatma.
Başlat kanka. Üçüncülük maçı başladı. Bir bakalım, gerçekten heyecanla bekliyoruz biz de.
Ambar açtıydım değil mi ben?
Erangel çıkıyormuş.
Yok abi.
Yok kanka, ambar açmışsın.
Aman aman.
BÖRÜ takımı ve Ateş takımı. Öncelikle
İki takımı da
Team
tepeden vereyim.
bota.
match, let's go.
Oo, Ateş takımı bir sıfır yaptı. BÖRÜ takımı bir yaptı.
bir bir.
Bir takım iki bir. üç bir. üç iki. dört iki. dört üç.
Oo, çok baskılı oynadılar bu sefer.
Aynen. Sinirlenmişler kanka.
Bu- Aynen abi, bu sefer birbirlerine giriyorlar.
Evet, bu defa birbirlerine gerçekten giriyorlar.
Hayır, böyle daha heyecanlı ama. Oho. altı dört. Ateş başkan, canlı başkan keşke.
<laughs> Canını bassa.
Memo adam adam geçsene be.
Can basan, can basan ne la? <laughs>
Ama bu maç gerçekten çok rushlı bir şekilde gidiyor.
Çok bunlarca oynuyor bunlar.
E, aynen abi, bu sefer çok rushlı bir şekilde gidiyorlar.
Evet.
Oo dokuz dokuz oldu.
dokuz dokuz. Ahmet peki şimdi otuza otuz olursa kim kazanıyor?
Tekrar yapacaklar kanka.
E tekrar yaptık, yirmiye yirmi oldu mesela, kim kazandı?
Memo bela arama.
E, biri kazanana kadar oynuyor Memo.
Memo Allah için sus. Memo Memo bir dur. otuza otuz olsa. Uçağını hale getirdi diyor ya.
Abi ama düşünsene şimdi Memo'nun dediği gibi de yani. otuz otuz oluyor, yirmi.
Ondan sonra on beş on beş oldu, ne olacak? Sabaha kadar maç mı yapacak?
Tamam hadi. Evet.
<laughs> Onu devam ediyor hala. Hadi bir de on bir, on bir, on bir, on bir.
on bir oldu aa.
Bence böyle olacak abi.
Takım da çok baskılı oynuyor abi. Kim basıyor ki takımda?
Şu an beraber yaptılar ya, durdular kanka.
Aynen. Memo adam adam göster. Ha.
Hı?
Böyle o göz olmuyor. Adam adam göster Ahmet gibi.
Tabii haritanın dış taraflarını gösteriyor bize.
Abi böyle veriyor. Ana adam görmüyor ki. Durmadan ölüyorlar ya. Kime kime geçiyor, geçmek için.
Kanka sen arada şimdi hem onları izlettireceksin ki.
Değiştir işte sen.
Ha, tamam doğru.
Aa, elinde patladı ya.
Oo, on beş on iki yaptılar.
on beş on iki.
Abi az önceki gibi bir baskı daha yapması lazım Ateş'te. Baskı çok güzel yapmışlardı. Bak aynen bir
Oo, bomba attı.
Oo.
güzel yere attı aynen.
Herkesin elinde bir bomba. Al sana bombe.
Kanka gerçekten birbirlerini bombalıyorlar. Ne kadar mücadele bir maç kanka. on sekiz on yedi, on dokuz on yedi.
Vallahi baksana. yirmi on yedi.
Mücadele geçiyor şu an maç. Oo. O bomba geldi, bomba geldi.
Börü şimdi beklemede.
Kaç.
Şey yapmıyor. Bekliyor.
Ateş yemiyor ha. Böyle öne geçti, şey yapmıyor, basmıyor aynen. Ateşlerin darlaması lazım, ateşlerin basması lazım şu an.
Çok bomba konuşmuyor mu kanka?
Aynen çok bombaya önem ediyor. Ama tabii yakaladım mı bombayla çok iyi olur. Fark yedi oldu.
Ne oluyor kanka?
Oo altıya düşürdüler.
Hmm.
İyi vallahi.
Artı altıya düşürdüler.
Son beş dakika.
Son beş dakika.
Biter biter kanka. Çok seri oynuyorlar.
Şaka yapma. on beş, beş dakika on beş saniye. Hadi. İyi, iyi. Oo. Oo, güzel bir atak yaptı böyle Kaiser.
otuza yirmi.
Kaizer'la. Bombaya gitti.
Abi ateş
otuza yirmi iki.
Kaiser arada.
takımı bir anda yüklenmesi lazım.
Ona belki de ölür kanka yüklenirse.
Ateş takımı yük.
Nasıl bir maç abi bu? Bak ya.
Abi çok heyecanlı ya.
Ağzımı açık izliyorum şu an. Göstereyim mi ağzımı?
Aynen ha.
Ağzını kapat Memo.
Sinek kaçar.
Vallahi sinek girecek ha. Ha bak bak. Ha Okan abi bak ha. Kaç bak.
Bomba güzel gidiyor. Kasmadan gitti.
Bir takım daha atak yapmalarını bekliyor.
dokuz oldu fark.
Bir var.
üç dakika. üç dakika kaldı. otuz iki yirmi üç.
Oo.
BÖRÜ takımı önünde.
on oldu.
otuz dört yirmi dört dokuz fark var.
Ateş takımının bir atak yapması yok mu sona doğru?
O A V M almış başkan.
Yani
Be careful! You're losing the game!
Son beş.
son beş, son dört, son üç, son üç,
iki
son iki.
Son bir.
Red team victory!
ve bitti. İki maç daha.
BÖRÜ takımı kazandı. BÖRÜ takımı kazandı.
BÖRÜ takımı.
Tebrikler BÖRÜ takımı. Ateş takımı da gerçekten iyi karşıladı, iyi oynadı.
On numarası arkadaşlar.
Dediğim gibi burada sonuçta kazanan bir kişi oluyor. Tebrik ediyorum ikisini de. İki takım da.